En çok zoruma giden bu yavrusu çok
Selçuk Üniversitesi Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu bünyesindeki okuma salonuna 15 Temmuz darbe girişiminde şehit düşen Muhsin Kiremitçi'nin ismi verildi.
bizleri, nefsimizi ve neslimizi ıslah eyle.
Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Emrullah Eken, 15 Temmuz'da yaşananların darbe girişiminden öte bir işgal girişimi olduğunu belirtti.
Bizim verdiğimiz paralarla alınan bombalarla, uçaklarla meclisimizi bombaladılar, Cumhurbaşkanlığını bombaladılar. Özel harekatımızı bombaladılar. Muhsin kardeşimiz de orada olduğu Gölbaşı özel harekatta 51 tane şehidimiz var. Vatandaşlarımıza yukarıdan kurşunlar yağdırdılar. Dünyada böyle bir örnek yok. Öyle bir badire atlattık. Arkadaşlar şaka değil. Bunlara destek vermeye çalışan insanlar bu şekilde değerlendirin. Hala destekçileri var dünyada. Onlarla birlikte olmaya çalışanlar var. Bugün eğer burada biz bu şekilde konuşuyorsam Muhsin gibilerin sayesinde, o gün 15 Temmuz'da dışarı çıkanların sayesinde buradayız. Cenab-ı Allah şehidimizi Peygamber Efendimiz'e, ashabına komşu kılsın. Bizler de onlarla birlikte haşretsin cennetinde diye. Duadan başka bir şey gelmiyor elimizden.
Din duygusu nasılsa vatan duygusunun da aynı olduğunu söyleyen şehidin babası Hüseyin Kiremitçi, mücadele için alınan mermi ve bombaların vatan evlatlarına acımasızca kullanıldığını ifade etti.
34 senelik bir din görevlisi olarak anamın cenazesi namazını kendim kıldım. Babamı hem yıkadım hem cenazesi namazını kıldırdım. Rabbim evladımı da nasip etti. Ama anamda babamda hiç etkilenmedim. Ama ciğerimi yıkarken abileriyle, kardeşleriyle hem yıkadım hem ağladım. Hatunuma dedim, ağlıyorum. Hatun, Rabbim bunu kimseye nasip etmez. Bu şehitlik, sen şehit annesi, ben de şehit babası oldum. Rabbim sevdiği kulları şehitlik yapar. Rabbim kimseye o duyguları yaşatmasın. Ama gençler, bu memlekete, bu vatana, bu dinin mübin İslam'a sizler sahip çıkacaksınız. Bizler işte geldik, işte geçiyoruz. Bu vatan kesinlikle sahip olacağız. Vatana sahip çıkacağız. Din duygusu nasılsa vatan duygusu da aynı dindendir.
Meslek Yüksekokulu Müdürü Profesör Doktor Ali Alagöz ise Muhsin Kiremitçi'nin bayrağına, devletine, milletine sahip çıkmak için şehit düştüğünün unutulmaması gerektiğini vurguladı.
Biz bunun unutulmasını istemiyoruz. Gençliğimizin, milletimizin, her ferdinin, özellikle gençliğimizin bu hainleri unutmasını istemiyoruz.
Şehitlerimizi yaşatacağız. Bunun unutulmaması için ve yeniden böyle bir ihanetle bu milletin karşılaşmaması için bugün okulumuzda oluşturmuş olduğumuz salona Şehit Muhsin Kiremitçi Okuma Salonu ismini vermeyi uygun gördük.
Dualarla hizmete giren okuma salonunun açılış törenine Konya Şehit Aileleri Derneği Başkanı Recep Pekdemir, öğretim elemanları, mezuniyet töreni dolayısıyla Meslek Yüksekokulu'nda bulunan öğrenci ve aileler katıldı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hayırlı mübarek olsun. Hayırlı mübarek olsun inşallah.